Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, en son banka yapmıştık. Bankamız bu şekildeydi. Gelelim şöyle içine. Arkadaşlar burası biraz temizlenmesi <laughs> lazım. Evet, kasamızın içi. Oo, bayağı güzel bu kasa. Neyse dursun. Reklam gelip duruyor bak. Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ben Oğuzhan Şakalar. <laughs> Bunu unutmuyorum. Arkadaşlarım yanımda ama çenesini kapatmıyorlar. <laughs> Gülme şoku. Evet. Bak, abone olmayı beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Bunlar çılgına dönüyor.
Arkadaşlar Oğuzhan Şakalı, o futbol kralı Oğuzhan Şakalar'a abone olmayı, bana abone olun. Göktürk Şaka.
beş tane abonesi var. Benim on bir abonem var arkadaşlar. Yani ben onunla abone oluyorum.
Arkadaşlar P U B G çektim, P U B G arkadaşlar.
dört Tamam, P U B G'ni at. Sonra konuş. Benimki ilk yüklenecek.
Attım bile. Yükleniyor arkadaşlar.
Benimki ilk yüklenecek arkadaşlar. Benimkine abone olun, bununkine abone olmayın. Neyse.
Arkadaşlar şimdi
Vloglarımı alıyorum.
ben de bir şimdi video çekeceğim arkadaşlar.
Evet. Şöyle köy evleri yapacağım şimdi.
Aha.
P U B G var.
Yok lan Minecraft.
Şöyle köy evlerini yapacağım.
Yukarıya çıktı, sesini duymaz.
Yok, duysun.
Evet. Bir tarla yapacağız.
Arkadaşlar çok güzel videolar çekiyor. O yüzden abone ve like atmayı unutmayın. Oğuzhan Şakalar'a.
Göktürk için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
He. Anlamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey kırık taş bloğu alacağız. Uğraşma.
Yapma.
Gıdıklayacağım.
Huylanıyorum.
Gıdıklayacağım onu.
Susun.
Ama ne yapabilirim? Oğuzhan seni destekliyorum.
Destekle lan bana ne? Desteğine ihtiyacım yok. Evet.
Kapı aralık var.
Hemen köy evlerini inşa ediyorum.
E,
Bilmiyorum.
Kapat.
ay kapalı.
Açarız.
Açarsız alıştınız.
Aralık bıraktım ben. O zaman ben aralık bıraktım merak.
Bakayım. Yok. Aralık değil.
Dur kapat. Bekle. Gel geri zekalı.
Kapatsın, açarız.
Açar.
Küfür etme.
Kapattı.
Petrol
Edebilir.
Bak gibi kapattı.
ofisi.
Ne yapıyorsun abi?
Evet arkadaşlar. Araba sürüyorum ben bu arada.
Dur.
<laughs> on iki yaşındayım, araba sürüyorum.
Arkadaş.
Göktürk, Gök, Göktürk Şaka kanalı üç kere istoplattı.
Arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ya susana kardeş abicim.
Şunu deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, ikimiz de video çekiyoruz şu anda.
Arkadaşlar. Şu an hayatta kalmadayız.
Allah Allah.
Kendimize villa yapacağız. Şimdi tahta
Olsun abi.
Açamam.
kırmakla başlıyoruz. Sayın Hanımcığım, onu lütfen bizim evimizin
Evet. Şuradan ikiye
Onu ne yapacaksın?
kapının önüne koyun.
koyuyoruz. Şunu ikiye böldük şimdi arkadaşlar.
Yoksa bizim evimiz değil.
Hemen evi diziyoruz.
Ne yapıyorsun, ev mi?
Abicim,
Evet. Köy evleri. Villa tarzı bir şey.
abicim sen nasıl ev yapıyorsun? Ben de hayatta kalmada yapacağım.
Sen yaratıcı kal, sen hayatta kalma abiciğim.
Evet arkadaşlar.
Oraya cam yapman lazım.
Böyle yapacağım.
Zahide Hanım onu yerine koy. Açmaya kalkma.
Tamam, açmayacağım zaten.
Evet, şöyle de şey yapalım.
Yapamam ki, kişi lazım. Zahide Hanım onu çekip ittireceğim kapıyı tutmadan.
Şöyle yapalım.
İki kişiyle hem de.
Evet.
Susun. Dikkatimi dağıtmayın. Bakın ev yapıyorum seyircilerimi.
Bey.
<laughs> Arkadan birisi var arkadaşlar.
Bey. Recep İvedik geldi kardeşim.
Tamam, tamam, tamam. Özür.
Oğuzhan Bey, arkadaşlarıma kızmayın lütfen.
Özür dilerim hadi.
Arkadaşlar, Suri Suri Arabistan'dan gelmişimdir.
Çocuğunuzun yazı iyi
Ya arkadaşlar bu çok reklam çıkıyor ya.
Böyle. Duyun.
Yaz kampı başladı.
Ben vallahi oyundan çıkıp giriyorum arkadaşlar.
Ve yedinci sınıf konularını tekrar ediyoruz ve sekizinci sınıf konularına erkenden giriş yapıyoruz.
Arkadaşlar Göktürk'e abone olmayın. Göktürk bir fakirdir.
Arkadaşlar Allah rızası için abone olun.
Fakir. Araba süremiyor. Boyu çok küçük. Kaç yaşında biliyor musunuz? sekiz yaşında.
Yalan doksan yaşındayım.
Vallahi billahi yalan söylüyorum.
Arkadaşlar gençliğe döndüm. Çok boyum çok kısaldı. Genç yaşlandım.
Hala sen şakasın.
Yaşlılıktan boyum kısalmaya başladı arkadaşlar.
Hello.
Bana bu hayvan bana çöplük istiyor her zaman.
Oo, YouTuber on bir abone olan kişilere
Aa arkadaşlar şöyle şekil.
o nasıl ses lan?
<laughs>
Sanki korku videosu izliyor.
Hiç sorma.
Evladım ne yapayım ya? Minecraft'ta duyamadım.
Yaşlı kadın.
Kadın değilim ben, şerefsiz evladım.
Küfür etme. Yapma.
Küfür etme yavrum.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Söyle.
Ee, Göktürk'e değil Oğuzhan Şakalar'a lütfen abone olun ve ulaşmayı, yorum atmayı unutmayın.
Oğuzhan şerefsiz. Ben P U B G videosu attım. Yükleniyor arkadaşlar.
Onun da P U B G'si vardır. O da oynayacaktır size.
Vallahi billahi oğlum P U B G'si.
Ben ben Minecraft oynuyorum, futbol oynuyorum. Göktürk bir kere futbol çekmedi arkadaşlar size.
Futbol çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
Çekecekmiş daha, duydunuz arkadaşlar.
Yorum yapmayı ve like, abone olmayı unutmayın.
Aa, arka... Artık susar mısınız?
Susmayacağız.
Zahide bak sus. Video çekiyor şurada.
Susacağım.
Susmayacağım.
Bak Zahide.
Evet. Şunları döşeyelim. Oo.
Çok
Abicim.
Çok güzel oldu lan.
iyi.
Abicim biz şunları bir defol edelim mi?
Hayır, küfür etme.
Defol edelim.
Sana yasak, anneme derim bak.
Defol edelim.
Sana yasak mı?
Anneme mi? Senin annen mi var evladım?
Normal. Var. Sen yoksun herhalde.
Abim benim. Sen ne kadar yaşlısın yavrum.
Ben yaşlı mıyım?
Benden de yaşlısın.
Tövbesi yok ki on iki yaşındayım.
Benden de yaşlı burası.
Abo beni kart kar etti.
Kardeşim.
Arkadaşlar yalan atıyor. Çok genç birisidir. Ve siz ona yorum, yorum,
Evet, on tane sevgilim var.
<laughs>
Yorum, yorum atın, hele de kızlar atsın.
Aa!
Yorum at.
Kızlar atsın diyor.
Ağzınıza sıçarım.
Ben kız istemiyorum hayatımda.
Bir şey soracağım.
La ben bu ne biliyor?
Yorum, yorum atın ve like, abone olun.
Ben.
Zahid şimdi ben sana hesap
Ama Göktürk hiçbirini yapmayın.
Şu halılardan koysana. Zayıf halılar var ya.
Zahid sen bekle, şimdi
Ha.
Bekle bekle kafamı karıştırma.
yanına gel.
Hmm, gelirsin.
Kuars bloğu istiyorum ben.
Arkandan geleceğim şimdi.
Evet, kuars bloğunu aldım arkadaşlar.
Kıyafetini değiştir arkadaşlar, seni böyle görmesin.
Beni mi?
Sen kıyafeti.
Ben Türkiye formalıyım. Ya arkadaşlar.
Hayır, şu şey Minecraft'ta kıyafet giydir.
Çok çok güzel oldu lan.
Dur daha da incelteceğim onu ben şimdi.
Şöyle giydir şuradan.
Giydiremem şu an hepsi.
Fakir.
İş yapıyorum. Fakir değilim. Bankam var.
Göz, bu nasıl çıkıyor?
Çıkmıyor ki.
Arkadaşlar
Evet. İlk evimiz tamamlanıyor.
çok güzel oldu.
Çok güzel oldu lan.
Evini, evi tamamlayalım şöyle. Şuraya da bir merdiven koyalım. Villa arkadaşlar,
Arkadaşlar.
İçine yatak koy lan.
villa. Böyle şey.
Arkadaşlar.
Şuraya da bir sandık koyalım.
Ben şu an dakika beşinci dakika.
Arkadaşlar bizim de internetimiz olursa da ben de çekeceğim, videosu atacağım.
Herkes sussun. Adınız ne?
Minecraft'ın ismini göster, tamam mı video bitince?
Şerefsiz. Şerefsiz Hanım. Adınız şerefsizdi değil mi? Şerefsiz Hanım.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir sandığa bakacaktık biz.
Arkadaşlar bunlar sandık falan diyor. Siz bunları boş verin. Bunlar şey.
Gel de bak.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Göktürk çok kötü video çekiyor, o yüzden kanalına
Arkadaşlar size özellikle özellikle size çok güzel bir sandık koyuyorum arkadaşlar. Bakın parlatıyor.
Uy.
Uy.
bir şey soracağım.
Sandık doldursan onu.
Göktürk'ün kanalına abone olmayın. Kanalına like atmayı unut, e, e, unut, unutun.
Unutun. Unutun.
O yüzden çünkü Göktürk çok kötü videolar çekiyor.
İki kişi nasıl yatacak lan?
Yatar. Sevgilisi olan birisi yatar arkadaşlar.
Ha, ha.
Sizin sevgiliniz varsa hemen yazın, size de bir tane yatak göndereyim.
Evet.
Benim gibi olsun arkadaşlar sizin gibi.
Ne yapıyor lan?
Oo dediğin duydu.
Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ama bir kere oynarsın.
Arkadaşlar de,
Ne?
On.
hayır. Kızıyor annem.
Minecraft. Oynuyor zaten.
Ben oynarım.
Sen nasıl oynayacaksın ha?
Evet. Şimdi hemen tahta bloğumuzu alalım.
Hı, tatlı bu.
Aynısı. Ev tahtaları oluyor oğlum köy evleri. Ben villa yapıyorum bir de.
Vay vay vay. Sesini kız.
Efendim. Anne Mustafa atsın.
Hayır ben atamam.
Arkadaşlar, öcü böcü. Arkadaşlar bu sürünün devamını alacaksınız.
Anne bir daha buna hiçbir şey yapma. Telefon verme.
Vermez.
Vermez. Evet arkadaşlar. Kanalım full çekiyor arkadaşlar.
Çok güzel oluyor.
Benim görüntülemem bütün videolarım yüz seksen. üç yüz seksen pardon.
Bir daha yapsana o yüzden.
üç yüz seksen iki.
Yapacağım zaten.
Hı?
Yapacağım.
Bir sürü mü?
Evet arkadaşlar, unutmayın beni.
Oğuzhan Şakalar.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Göktürk, Göktürk çok kötü videolar çekiyor. Onun kanalına abone olmayı, like atmayı.
Yola Göktürk aynı çekiyorlar. Çok güzel çekiyorlar.
Lan deme. İyi çekiyorum yani, on bir aboneyim.
Mal desene.
on bir aboneyim.
Göktürk falan gibi sene. Desene. Bari de.
Diyemez, o abo- abonesi olacak.
Abone olmayandan demem.
Oğlum ben bu olmadım değil mi?
yüz elli abone olursa derim.
Hadi hadi hadi.
Ali amca.
Ulan.
Ulan orada koca koca köpekler var, oraya gidilir mi?
Bir şey gösterdim ya.
Nereye?
Amca.
Bir şey gösterilir mi orada?
Annem baksın.
O köpekler çökse sana ne edebilir?
Anne bak. Tesbihini almış.
Evet arkadaşlar.
Son ses. Saldır saldır.
Hemen şurayı.
Mustafa Bey, siz hangi takım, hangi kişi?
Arkadaşlar bu reklam gelmesin. İnterneti kapatacağım arkadaşlar, bir dakika.
Mustafa Bey, siz hangi kişi, hangi
A yüz bir'de on lira ve üzeri
Evet kapattım.
kişiyi destekliyorsunuz?
alışverişlerinizde Doğuş Bey.
Dinlemeye gerek yok bunlar arkadaşlar.
İki kişi.
Bunlar saçmalıyor biraz.
Ezay'ı ama tek kişilik yapıyor.
A yüz bir değer arkadaşlar, Kent Park'ı destekliyoruz.
Kent Park değil arkadaşlar, hayırdır.
A yüz bir'i ucuz mal satıyor, bir de ta- şeysiz, markasız arkadaşlar, tutmuyorsunuz.
Sar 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 birini
Evet, Mark Minecraft yeniden kendi kendine girecek şimdi.
ne?
Niye ki?
Evet girdi arkadaşlar şimdi.
Hı hı. Git de yat lan, sabah devam et.
Pro, Pro Minecraft'ı orijinal arkadaşlar.
Sabah devam et.
Amcamın oğlundan bir tane daha aldım ben Minecraft.
Arkadaşlar.
Şimdi.
Tarık'tan. Orijinal aldım.
Abla sen ne ara attın evde?
Evet. Atar oğlum, ne var? Evet. Blokları diziyoruz. Quartz bloğunu.
Number number. Number number.
Oo, number number.
Ooo,
Aa.
Annem onu daha iyi yapıyor.
number number.
Annem çok iyi yapıyor. Abi bu ne kadar taş ya.
Ooo, number.
Su desek bitmiyor, bu desek bitmiyor.
Ne? Tamam geliyor.
Üstümüzü giyeceğiz. Şimdi biri geldi gel.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi götür eve gidelim. Merhaba amca.
Merhaba.